O nedenle de hükümet böyle bir gündemimiz var demeye devam ediyor. Ama biliyor ki Anadolu'da bunun yeri yok artık. Anadolu insanı Avrupa'nın kendine bir faydası olmadığının farkında. Avrupa medeniyeti menfaat üzerine dayandığı için çöküyor. Hakperestlik yok. Hakperestlik olsaydı Suriye'de 70 bin insan ölürken hala kimyasal silah İsrail'e karşı kullanırsa harekete geçeriz der miydi? Bu ne biçim insanlıktır? 2013'te yaşıyoruz. Hala ilgilendikleri kimyasal silahlar Hizbullah'ın eline geçerse harekete geçecekler ya da İsrail'e karşı kullanırsa. Başka Türkiye, başka dünyada insan yok çünkü. 70 bin insan ölmesi hiç onları ilgilendirmiyor. Onun için menfaat üzerine dayalı Almanya 3 tane güvenlik konseyi kararını 2012'de kaşla göz arasında oy birliğiyle çıkardılar. Neden? Orada altın ve uranyum yataklarına sahip olmak için. Dolayısıyla menfaat üzerine dayalı olan Avrupa medeniyeti çökmüştür. Kendine faydası yoktur. Bugün işte düştüğü durum budur. Onun için Anadolu insanının hiç ihtiyacı yoktur bana göre. Olmayacaktır da. İttihat-ı İslam'a Şii dünyası dahil edilebilir. Çünkü birlik noktalarımızı öne çıkarmamız lazım. İtirafi noktaları çok fazla zikretmeye gerek yok. Ayrıca itirafi noktalar samimi olunsa da halledilebilecek noktalar aslında. Çünkü Allah'ımız bir, Peygamberimiz bir, Kur'an'ımız bir, kıblemiz bir. Dolayısıyla bu birlik noktaları o kadar önemli ki itirafi noktalar bahse konu bile edilemez. Çünkü bir ara ben İran'daydım. Bir yaşlı İranlı'nın evinde kalmam gerekti. Şii kendisi, Azeri Şii Tahran'da. 2-3 gün ona misafir oldum. Kendisi, oğlu bizim hemşerinin damadımız oluyordu. Dolayısıyla o vesileyle orada bulunmuştum. Yalnız kalıyor, eşi vefat etmiş. Şimdi namaz kılıyoruz. Bana seccade seriyor, atıyor. Çok tertemiz seccadesi. Evi zaten kendisi entelektüel birisi, öğretmeni falan yapmış geçmişinde. 80 yaşında bir insan. Muhterem bir zat. Sabah namazından sonra uyumaz, hep kitap okur. Kur'an okur. Şimdi bana seccade seriyor, o taşı da koyuyor. Şimdi ne amca dedim, bu taşı neye koyuyorsun? Yani işte, yani biz koyuyoruz falan işte. Dedi, bu dedi, o zamanlarda temiz olmadığı için yer böyle bir taş konuyormuş. Dedim ki şimdi maşallah sizin seccadeniz çok temiz. Buna ihtiyaç yok dedim, tamam mı? Doğru, haklısın dedi. Şimdi yani ayağını mesela onlar meshediyorlar.
Hemen ya neden böyle yapıyorsun amca? Dedi ya işte suyu olmadığı için zamanında su problemi, ayak böyle meshedilmiş. Biz de sünnet olduğu için böyle yapıyoruz, tamam mı? Ama dedim şimdi alem İslam böyle yapmıyor. Ayrıca su da var, bak çeşmenize çok akıyor. Mecburiyetten yapılmış olabilir. Amca dedim sen yine de ihtiyaten ne olur ne olmaz. Sen yine de yıka ayağını. Haklısın yavrum. Sonra dedi işte namazları 3 vakitte kılıyorlar, 5 vakit 3 vakitte. Yani öğle ile ikindiyi, akşamla yatsıyı birleştiriyorlar. Sabah namazının vaktinde kılıyorlar zaten. Dedim ki amca dedim çok böyle takva sahibisiniz. Siz biraz bunun vaktini ayırsanız da zamanına doğru getirseniz ne olur ne olmaz. Dedi haklısın. Bunu böyle ara ara söylüyordum ve kabul ediyordu. Hiç itiraz etmiyordu. İtilaf noktamız bundan ibaret biliyor musunuz? Bunun Allah'ın nazarında ne kadar önemi var bilmiyoruz ki. Yani ihlas ve samimiyettir Cenab-ı Hakk'ın katında mühim olan. Yani belki onlara ibadetleri bizden daha makbul, bilmiyoruz ki. Mesela namazı bizim gibi kılmıyorlar. Ama dikkat ettim, 4 farzı yapıyorlar. Kıyam, kıraat, rükû, sücud. 4 vakit, 4 rekat namazı biz 15 rekat kılarız. O kadar yavaş kılıyorlar. Şimdi bilmiyoruz ki biz yani onların kıldığı namaz kabul değil, bizimki kabul diyoruz. Yani onu bilmiyoruz. Cenab-ı Hak katında kimi, hangimizinki kabul onu da bilmiyoruz. Yani biz nasıl onları yargılarız ki? Yani dolayısıyla yani bakıldığında biz yani onlarla bizim uğraşmamızın ya da kalben onlara düşmanlık yapmamızı gerektirecek hiçbir şey yok ki. Yani zannediyoruz ki biz onlar bize karşı böyle çok şey bakıyorlar. Yani düşmanlıkla bakıyorlar. Ben bir sürü onlar cemaat halinde kılarken gittim aralarında kendi başıma namaz kıldım. Hiç neye namaz böyle ayrı kılıyorsun demediler. Yani Lübnan'da da yaptım bunu, İran'da da yaptım. Bir ara gittim Hazreti Hüseyin'in kalabalıktı. Hemen taksi durun şurada cami namaz kılmam lazım. Durdu, içeri girdim. Cami tıklım tıklım. Meğer Hazreti Hüseyin'in ölüm yıl dönümüymüş. Biz de bununla hiç ilgilenmiyoruz. Bu da bizim bir zaafımız. Mesela kusura bakmayın uzatıyorum ama tahammülünüzü zorlamak da istemiyorum. Yani aşure dağıtıyoruz, değil mi? O gün ne? Kerbela'nın da yıl dönümü. Bir kere ben görmedim ki bir yerde Hazreti Hüseyin'in de ruhu için Fatiha dendiğini. Günah mı? Kebairden mi ya?
Yani Hazreti Hüseyin bize çok mu uzak birisi? O gün Hazreti Hüseyin'in ölüm yıl dönümüymüş. Mevlüt okunuyordu. Ben de kenarda iki rekat namaz kıldım. Bir de bana böyle bir şeker verdiler, çıktım. Cami tıklım tıklım ve galeyana gelmiş bir insan düşün o gün. En galeyana gelindiği bir günde bile ben kendi sünni tarzda namazı kıldım ve çıktım. Bana bir şeker verdiler, çıktım. Onların bize bakışı bu. İnsan olarak bu yani Tebriz'de. Dolayısıyla böyle burada bak bazen duyuyorum. Adam Şii görmemiş ömründe. Şiilik ne bilmiyor. Şiilikle ilgili böyle acayip şeyler söylüyor. Tahrik karane şeyler söylüyorlar. Hiç alakası yok. Dolayısıyla ben ihtilafı noktaların çok fazla gündeme getirmemesi halinde sorunun çözüleceğini düşünüyorum. Neden olmasın İslam, İttihat İslam içerisinde İran neden yer almasın? Hepinize çok teşekkür ederim sabrınıza. Hayırlı akşamlar diliyorum. Çok soru vardı ama zaman yok. Uzadı.
Kıymetli hocamı biraz daha kürsüde bekleteceğim. Hocamıza derneklerimiz adına bir plaket takdimi yapmak istiyoruz. Plaket takdimi için Osman Kopmaz hocamı, Profesör Doktor Osman Kopmaz hocamı sahneye davet ediyorum. Buyurun hocam.
Osman Hocam'dan plaket almak benim için şereftir.
Hocam şöyle ortaya alalım.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi bir saralım. Yani siz tutsanız daha iyi değil mi? Ben veriyorum.
Çekebildin mi?
Hocam bir de şimdi çekelim. Teşekkür ederim. Hocam, estağfurullah. Evet. Muhterem hocamızla 23 seneye dayanan dostluğumuz var. Başka platformlarda da kendisine çok teşekkür ederiz. Lütfedip gelmişler. Maalesef gündemden epeyce bir zamandır düşürülen bir konuda Ufkumuzu açmaya çalıştı hocamız. Bu da İslam aleminin birliği meselesi. Bizim üniversite çağlarımız da biz bu mevzuları konuşuyor idik. Ne olduysa birdenbire tekrar bu mevzular gündemden çıktı. Ya da başka bir ifadeyle şeytan taşlamaktan salavat getirmeye vakit bulamaz haldeydik. Ama Cenab-ı Hakk'ın Kur'an'da da buyurduğu gibi bugünleri biz insanlar arasında dolaştırırız diyor. Dolayısıyla halkımızın da dediği gibi düşmez kalkmaz bir Allah. İnşallah tekrar bir toparlanma aşamasından geçeceğiz. Yani biliyorsunuz küfür devam eder ama zulüm devam etmez. Bunu tabii Müslümanlar da bilecek. Müslümanlar da zulmetmeyecek tabii. Daima hep böyle karşı taraf zulmediyor, biz hep mazlumuz demeyelim. Dolayısıyla inşallah güzel günler gelecek. Fakat hocamızın da özellikle özellikle bahsettiği gibi belli dönemlerde belli nesiller belli şeylerle imtihan ediliyor. 20. yüzyılın başındaki nesiller biliyorsunuz çok çetin bir imtihan geçirdiler. Harpler, kıtlıklar, yıkılmalar, yeniden yapılanmalar, başka zulümler vesaire. Bizim neslimizin de böyle bir belki sınavı var. Çocuklarımızı bu şuurda yetiştirmemiz gerekiyor. Ben sadece bunu söylemek istiyorum. Çok çok önemli. Çünkü bizler de gelip geçeceğiz işte. Hocam da biz aynı nesil yaş grubundayız. 60'lara merdiven dayadık. Allah ne kadar ömür verdi bilemiyoruz ama bu bir bayraktır. Bu bayrağı miras bırakacağımız nesillere bu şuuru vermek zorundayız. Ben sadece bunu söylemek istiyorum. Vaktinizi almak istemiyorum. Geceniz hayırlı olsun. Tekrar hocamıza teşekkür ederim.
Kıymetli hanımefendiler, değerli beyefendiler, Bursa İlim Kültür Ahlak ve Çevre Derneği, İrfan Gençlik Kulübü ve Bursa Rabia Hatun Hanımlar Derneğimizin müştereken hazırladıkları İslam Birliği üzerine düşünce analizleri konulu konferansımız sona ermiştir. Göstermiş olduğumuz yüksek alakadan ötürü hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki konferansımızda tekrar birlikte olmayı umut ediyoruz. Hayırlı geceler efendim.
Hocam, Allah razı olsun. Ben bir şey itiraf ediyorum. Bu kadar heyecanlı bir konuşma beklemiyorum. Bu kadar açık, net. Az miktarda insan demek ki buna vesile oldu yani. Ben bir de diyorum ki hocam hazırlıklı olsun. Bu videoların cevabı olarak hocamı Ankara'dan, İstanbul'dan çağırabilirler.
Başkanım, çiçeği hocamın evine götürelim mi? Geldiğine göre. Bizim herhalde. Evet.
Sizde mi? Tamam, almış. Geri.
Evet, Cem Hocam teşekkür ederiz. Ayağına sağlık. Allah razı olsun. Sağ olun. Nasılsın? İyisin inşallah.
Alacak mısın?
Siz de iyisiniz. Sağ olun. Demişler de hocam güzel sunuyor, güzel sunuyor. <laughs>
Hocam ağzınıza sağlık.
Hocam bu çiçeği de size veriyoruz. Bunu evde bir yerde değerlendirin ya.
Bir saniye.
Sonuna kadar.
Şey yaparız hocam. Hocam plaketi koyayım. Plaketi mi? Hocamınkini verdiler herhalde. Bu ayrı.
Evet.